Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Flutter'da Firebase dersleri serisine devam ediyoruz. Bu dersimizde Floating Action buton ekleyelim ve bloğa gönderi yükleme sayfasına yönlendirelim. Öncelikle şu app bar'ı ekledik. Bir de body kısmını ekleyelim. Bir tane container'ım olsun. Bunu sonradan değiştirip listeyi alacağım buraya arkadaşlar. Şimdi gelip Floating Action buton hizalama container'ın içinde olsun. Container'ın içine bir child ekliyorum. Row merkezi olarak hizalayabilmek için butonu satırın içine alıyorum arkadaşlar. Şimdi floating action buton tıkladığımda ne yapsın? Şu anlık bir şey yapmasın. Dersin sonunda bunu blog sayfasına göndereceğiz inşallah. Şöyle yapalım. Tıkladığında tıkladığında blog ekleme sayfasına git. Şimdi buna bir de ikon verelim arkadaşlar. Child icon icons nokta add ekleme. Ctrl S ile bir kaydedeyim. Bakın şu aşağıda görünüyor. Şöyle row'u main axis alignment dikey olarak main axis alignment nokta center alıp Ctrl S ile kaydettiğim zaman gördüğünüz gibi buraya geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bunu tıkladığımda ekleme sayfasına gidecek. O zaman burada şu yükleme sayfasına gerek yok aslında. Onu kaldıracağım arkadaşlar. Şu diğer sayfaya ekleyeceğim bunu. Şimdilik kaldırıyorum. Shift Alt F ile toparlıyorum. Actions'ı kaldırdım. Göstereyim bir daha Ctrl Z ile. Şu Actions widget'ını, eylemler widget'ını kaldırdım arkadaşlar. Kaydediyorum. Şurası boş olsun yani. Çünkü buna tıkladığımda yükleme sayfasına gidecek. Ona daha gerek yok. Şimdi tıkladığımda blog ekleme sayfasına gitsin. O zaman geliyorum ekranlara, yeni file gönderi ekle nokta dart, yeni bir Dart sayfası. Stateful widget. Ops. Şimdi gönderi ekle. Firebase'e bunu ekleyecek. Gelip buradan material dart diyorum.
Ayarlamasını yaptım. Şimdi bu container değil de scaffold döndersin. Scaffold döndersin. Şimdi bir ana sayfaya geleyim. Buna tıkladığımda blog ekleme sayfasına git diyorum. Onu nasıl yapacağım? Navigator nokta push, al bunu, git şu context'te bu sayfadan al git. Nereye git? Rota vereceğim. Material route page, şu builder'ı bu sayfayı alacağım. Context de diyebilirim buraya. Eşittir büyük. Nereye göndereceğim? Gönderi, şöyle boşluk bırakayım. Bir daha bakalım. Gönderi ekleye gönderiyorum. Şöyle ayarladım. Burada bir hata var. Neymiş bir bakalım. Bir daha bir çalıştırayım. Zannedersem sıkıntı yok şu an. Tıklayınca diğer sayfaya gidiyor. Oraya sadece scaffold verdik. Scaffold niye beyaz değil? Çünkü main'de e, temamızı dark olarak ayarladık. O yüzden beyaz değil arkadaşlar. Şimdi bu scaffold'a gelip app bar verelim. App bar. App bar. Buna bir title. Aynı az önce yaptığım gibi arkadaşlar, satır yapıp yan yana birden fazla metin ekleyeceğim. Children widget getiriyorum. Bunun içine text, text'in içine Flutter, sonra virgüllerini ayarlayıp Shift Alt F. Bu text'e bir de style veriyorum. Text style ne olsun? Font size yirmi altı olacak, virgül Shift Alt F. Sonra gelip bu text'in altına bir text daha ekliyor. Bu da blog olacak. Flutter blog virgül virgül Shift Alt F. Buna bir de style verelim. Text style, metin stili, font büyüklüğü, font size yirmi altı virgül Shift Alt F ve buna bir de renk verelim. Color Colors nokta red. Şimdi bir kontrol S ile çalıştırayım. Bakın şöyle görünüyor. Ben Flutter bloğu ortaya alayım. O zaman gelip şurada main axis alignment main axis alignment center deyip kaydediyorum. Ortaya alıyor. Geri deyince bu sayfaya, ileri deyince bu sayfaya geliyor arkadaşlar. Şimdi bloğumuzun sisteminden bahsedeyim. Çalıştırayım şöyle bir baştan. Run Run without debugging baştan bir gelsin. Sistem şu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir ana sayfa geliyor. Buraya resimlerim gelecek. Başlığı, yazarı, gönderinin tanımı. Tıklayınca da gönderi sayfasına gönderecek. Fotoğrafı, başlığı, yazarı buradan gireceğiz. Şurada yükle tuşuna basınca Firebase'e gidecek. Şurada da okutup bir daha göstereceğiz. O zaman eylem tuşunu şu gönderi ekle yerine ekleyebilirim. Şu debug konsolu biraz aşağı çekeyim. Gönderi eklede app bar'ın için altı şöyle Shift Alt F, app bar satırın altında actions eylem butonu ekleyebilirim. Şimdi eylem çubuğu olarak bir tane icon ekleyeceğim. Icon icons nokta file upload, dosya yükle olsun. Şöyle virgül ekleyeyim ve kontrol S ile kaydedeyim. Tıklayınca artık şurada eylem çubuğunu görebiliyorum. Az önceki gibi birkaç işlemimi yapayım arkadaşlar. O da şunu getirip bir container'la sarayım. Wrap with container. Şimdi şuraya bir virgül, shift alt F. Container'a arkadaşlar iç boşluk vereyim. Padding, edge, inset simetrik bir şekilde vereyim. Yatay olarak horizontal iç boşluk on altı olsun. Kontrol S ile kaydedince bakın şuralar yine boşluk oldu. Container'la birlikte arkadaşlar şu e, container'ı kesiyorum. Tıklama olayı vermek için gesture detector kullanmam lazım. Gesture detector e, on tap diye. Şimdi boş olsun. Şimdilik tıklayınca bir şey yapmasın. Veriyi Firebase'e atacak. Atsın.
Şimdi artık gelip şu Gesture Detector'a şöyle bir Shift Alt F yapayım. On tap'ın altına child çocuk verip az önce kestiğim container'ı veriyorum. Bir virgül fazla oldu. Shift Alt F, Ctrl S. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an tıklayınca bir şey yapmıyor. Yaptırabilirim. Mesela Flutter Toast nokta show toast D N M göstersin mesela. Ctrl S ile kaydediyorum. Tıklayınca deneme diye gösteriyor arkadaşlar. Yani maksat olayı görmeniz. Bu dersimiz de bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.